Yeniden merhaba genel... Bir daha. Yeniden merhaba, gelenekselleşmiş okula dönüş kırtasiye alışverişi videosuna hoş geldiniz. Önceki senelerde de yapmıştık. Bu sefer üçüncü ya da dördüncü senemiz sanırım. Kırtasiye ürünlerine, kırtasiye reyonlarına bakacağız. Hem güncel fiyatları göstereceğim size, hem de benim e, okula dönüş vaktimin üstünden <laughs> çok zaman geçtiği için sizler için çok güzel bir set kırtasiye alışverişi yapacağım. Videonun sonunda da onları detaylıca göstereceğim. Dediğim gibi önceki senelerde de yapmıştık. Hoşunuza gittiğini düşünüyorum. Uzun zamandır takip edenler alışmış. Instagram'dan D M'ler gelmeye başladı. Bu sene de yapacak mısın? Okula dönüş hediyeleri olacak mı diye. Olacak. Bugün çok güzel şeyler alacağız beraber. Hiç lafı uzatmayalım. O yüzden videoyu arabada açtım. İlk durağımız geçen seneki aynı rotayı izleyeceğim. İlk olarak e, metroya gidelim. Ondan sonra D and R'dı, Office One'dı, artık önümüze yolumuzun üstünde nereleri varsa hepsine beraber gideceğiz. Yola çıkalım. Kendimi e, küçük kardeşini okula hazırlayan bir abla gibi <laughs> hissediyorum. Gidelim. Videoyu da dışarıda uygun bir yerde, <laughs> evin orada açtım. Bu arada dün saçımı kestirdim. Umarım beğenirsiniz. Fönüm bozulmadan bir video çekmeyi başardım. Ne diyorsunuz, bu pandemi, okullar açılıyor, açılmıyor, daha belli değil. Özel vakıf üniversitelerinin fiyatları uçmuş durumda. Bilmiyorum, öğrencilerin empati yapmaya çalışıyorum. Yani hayatınızdan, eğitim hayatınızdan iki seneyi. Çünkü üniversite sadece bir bilgi, teorik eğitim yeri değil. Beraberinde birçok şey öğreniyorsunuz. Bu süreci evde geçirmek eminim ki hiç şüphesiz psikolojinizi de etkilemiştir. O yüzden umarım bu video ufak bir size motivasyon kaynağı olur. Güzel güzel şeyler alalım. Saçımı beğendiniz mi? Trafikteyiz şu anda. Günün sorusu o. Çok hızlı uzuyor saçım. <laughs> Nasıl oluyor?
Begging, begging you to put your loving hand.
Çok yer olunca da yer beğenemiyorsun. Pazar çantamız. <laughs> Abartmıyorum. on senelik çanta bu. Pazar çantam. Vlog kamerasını alıyorum ama işte hani laf etmeden onlar çekebildiğim sürece çekeceğim. Yoksa mecburen telefona dönecek. Hadi girelim. Birinci durağımız. Umarım güzel şeyler gelmiştir yani. Hani pandemi döneminde kırtasiye biraz az getiriyorlar ya.
Evet, pazarımız kurulmuş. Güzel güzel gezelim şimdi. Sizlere hem fiyatları göstereyim hem de güzel alışveriş yapalım. İlk olarak dosyalarımız var. Dosyalarda fiyatlar gayet uygun. Şöyle yapalım, bir tane pembe bir de maviliden alayım ki belki erkek takipçime çıkar. Belli olmaz. Şey gibi olmadı mı? Çocuk, bebek, kız mı erkek mi? Baby shower <laughs> şeyi gibi oluyor. Şimdi burada nelerimiz var? İnce dosyalar, düzenleyiciler. Ya ben şunlardan çok seviyorum. Kendime de her Eylül'de alırdım. Acaba bu daha mı güzel olur size? Sanırım ders programı için falan bu daha anlamlı olacak. Bir tane de şundan alalım. İlk ürünlerimizi koyduk. Bu daha güzelmiş. Sanırım bunu tercih edersiniz. Bunun fiyatı yirmi lira, diğerinin de on sekiz lira. Ama bu daha güzel sanki. İkisini de mi alalım? Hadi ikisini de alalım. Belki arkadaşlarınızla paylaşmak istersiniz. Bu arada sesim az geliyorsa maske takmak durumundayım. Videoya çıkmıyorsa, az geliyorsa sesim, bağırmaya çalışıyorum ama şimdiden kusura bakmayın. Şimdi defterlere bakalım. Genelde metroda defterlerin fiyatları uygun oluyor. Bak mesela bu da güzel gözüküyor. Bunlar güzel gözüküyor. İç şeyi de güzel. Spiralli olanlar on iki lira. Bunların fiyatı uygunmuş. Şuradan da gene baby shower'ımıza <laughs> uygun renklerde alalım. Fiyatları çok uygun çünkü hani bir sürü deftere ihtiyacınız olur diye düşünüyorum. Genel olarak fiyatlar defterlerde onlu rakamlarda. İşte dokuz liradan on liradan başlıyor. Orada da bir şeyler varmış. Şu ikisini bir alalım. Bunların kapaklarını çok beğenmedim. Boya kalemlerimiz var. İster misiniz? Zaten şey marker'ı alırız. Bunları daha çok fiyat görmek isteyenler için çekiyorum. kırk lira, elli lira. Bakarken başka bir tane defter gördüm. Bu daha kaliteli duruyor. Hem de daha kalın. Bunun fiyatı da yirmi iki liraymış. Ben size bunun grisinden alayım ki, ama pembesi daha güzel. Böyle güzel bir renk kombosu oldu. Şöyle simli uhular var. Bunlar biraz daha benim takipçilerimden daha e, küçük yaş kitlesine uygun sanırım. Simlileri bırakıyorum. Herkesin bir pirite ihtiyacı olur diye düşünüyorum. Bu doğal şey olandanmış. Fiyatı nedir? on dokuz liraymış. Bir tane de pirit alalım. Bak gezdikçe yeni şeyler buluyorum. Asıl kalın güzel olanlar bunlar. Onlar da otuz liraymış.
O pembeyle bunu değiştirelim. Bu daha güzel çünkü. Hihi, tamam. Herkesin marker'a ihtiyacı vardır diye düşünüyorum. Markerların fiyatı da on altıymış. Şöyle üçlü bir set alalım. Faber-Castell'in beşli böyle tükenmez kalem seti var. Ondan da alalım bence. on liraymış. Şu ikisini arabaya atacağım. Basmalı kalem ve uçların fiyatları da şöyle. Kalem tıraşlarımız var. Bunlar biraz daha junior işi kalabilir size. Fazla büyük. Daha güzel bir kalem tıraş buluruz. Şimdi burada Rotringlerimiz var. Onların da fiyatları otuz beş liraymış. Bir tane şık, her sene böyle şık bir tane basmalı alıyorum size. Gene alırız ama burada çok seçenek yok. O şık olan için D and R'a bakarız beraber. Burada da Rotringlerin uçları var. Rotring tükenmezler var. Bir tane lacivert tükenmez işinize yarar diye düşünüyorum. Ondan da alalım. Samimi olarak şey yapmaya çalışıyorum. Kendim öğrenci olsaydım neleri tercih ederdim, neleri kullanırdım. Ona göre bir alışveriş yapmaya çalışıyorum. Farkındasınızdır. Her şeyi de metrodan almayalım. Yani D and R'a falan başka yerlere de bakacağız da burada fiyatlar iyi. Yani bence İstanbul çevresindeyseniz vesaire bir metroya şans verin derim. İşbirliği değil bu arada. Bakıyorum başka size uygun neler olabilir. Ee, Tipex gibi bir şeye ihtiyacınız olur mu acaba? Şöyle bir tane de Tipex alayım. Belki lazım olur size. Bunlar da tatlıymış. Çalışırken mantar pano tutuyor musunuz? Benim mantar panom vardı öğrenciyken. Hani oralara böyle güzel olabilir. Ya da evde dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Buzdolabı magnetlerine bile fotoğraf tuttururken güzel olabilir. Ahşap mandal ama böyle küçük boy. Bunlardan da alalım. Bantların fiyatları da markalarına göre değişiyor açıkçası. Flüt ister misiniz? <laughs> Cetvel ister misiniz? Asıl soru. Hadi bir tane de cetvel alalım. Bak işte ben böyleyim. Bir başlayınca hızımı alamıyorum. Başka ne eksiğiniz kaldı? Bir tane bunlardan alalım. Hala daha kullanıyorum. Bende de var yani. Ben small'unu seviyorum. O yüzden size de small'unu alacağım. on dört liraymış. Bütün buradakiler C D krem, kremleri, lafa bak. C D kalemleri. Burada da başka basmalılar var. Ben biraz daha şık istiyorum. Böyle hazır set değil de kalem kutuları var. Şu güzelmiş bir tek. Şu desenlileri ben de beğenmedim. Siz de beğenmezsiniz.
Kadın erkek uygun unisex olsun dedim ama şu pembe tatlı bence ya. Kapalısından yok mu bunun? Yok, benim beğendiğim hep açık. Bak bu güzel. Şundan alalım. Tamam. Size matara ile beslenme çantası bakmıyorum. O kadar küçük yaşça takipçim yoktur diye düşünüyorum. Biraz daha lise ve üniversiteye uygun aldıklarım sanki. Son durumumuz. Şimdi buradan güzel şeyler bulduğumuzu düşünüyorum. Hazır gelmişken ev düzenleme için kendim için böyle hızlı bir bakacağım metroya. Ondan sonra çıkabiliriz diye düşünüyorum. Sizin fikriniz nedir? Bu arada henüz kimse gelmedi. O yüzden vlog kamerasını <laughs> çektim hemen. Şimdi üst kata da çıktım. Burada da bir şeyler var ama çok böyle muhasebe işi, blok notlar vesaire var. Ajandalar hani çok öğrenci dostu gözükmüyor. Buraları hızlı geçiyoruz. Kasa defteri var. İster misiniz? İşletme okuyanları <laughs> alabilirim. Kendime baktım, çok bir şey bulamadım. Bu her zaman kullandığım ıslak mendillerden aldım. Bir de akrilik büyük boy tuzluk biberlik istiyordum. Hiçbir yerde bulamamıştım. Buradakiler bayağı kaliteliymiş. Fiyatı çok uygun değil ama e, şeffaf bir tane istiyordum. Onlardan aldım. <laughs> Ter içinde kaldım. Kasada kuyruk vardı. Yaklaşık kırk dakika falan kuyruk bekledim. Şimdi saat yedi oldu. Vakit kaybetmeden vadiye gidelim. Oradaki D N R'a falan da bir bakalım. Arada story attım. Herkes o kırtasiye alışverişi kendime yapıyorum zannettiniz. Ter içinde kaldım. Maskeden. Umarım çok trafik yoktur. Biraz geçe kaldım. Yetişebileceğiz mi? Ona kadar açık değil mi artık? Em-, emin değilim. Zorunda kalmadıkça A V M'ye <laughs> gitmiyorum artık. Şu anda yol ayrımının ortasında kaldım. Çünkü sağa gireceğime sola girdim. Tamam, şimdi doğru. Tam dört senede buranın taksisi oldum artık. Ee, eski takipçilerim bilirler. Ben hep Anadolu, İstanbulluyum. Hep Anadolu tarafında oturmuştum. Kendi evime çıkınca dört buçuk senedir Avrupa yakasındayım. Ama Kağıthane tarafını hani avcumun içi gibi bilmiyorum ne yazık ki. Metroda tam Kağıthane'nin oradaki metroya geldim bu arada. Aha, bulduk.
Hadi halledelim şu işi, sonra evimize gidelim. Sizi bir aldattım, Zara'ya baktım, Oysho'ya baktım. Şimdi D and R'a çıkıyoruz. Bu sefer D and R erken başlamamış. Sadece ortadaki bölüm var. Bu kadarcık. Gene benim aldıklarım sanki daha güzel gözüküyor. Vallahi çok bir şey yok. Kitap var da tabii. Çantalara bakıyorum. Bunlara bakmayayım. Gene fiyatlara bir bakalım. Artık. Artık İspek satmıyor sanırım. Başka markalar var. Şu şık gözüküyor. Ne dersiniz? sıfır beş mi? sıfır beş. Bej falan. Ya da şu. Çeşitlilik az ötesiymiş. Ha, geçen sene bunlardan almıştım. Yok, bu değildi. Şöyle Rotring'in bir seti var. Tükenmez kalem, basmalı kalem ama basmalı kalem çok kaliteli durmuyor. yirmi dokuz. Buralar normal boyamaya dönüyor. Sezon açılmadı mı daha, anlamadım ben. Şimdi bir tane daha şık kırtasiyeci var vadide. Oraya da bir bakalım. Yoksa bu beji alabiliriz. Değil mi? En şık duran bunlar sanki. Yani şöyle bir bakıyorum. Böyle tatlı, sevimli, güzel e, not defteri bile yok küçük. Bunlar normal defter zaten. Küçük not defteri, sevimli bir şeyler alayım dedim. Barbie'li var. Burada küçük not defterleri var. Bunları çok beğenmedim ben. D and R tam bir hayal kırıklığı, hiçbir şey yok. Stradivarius'a da uğradım. Bazen böyle güzel ajandalar, bir şeyler oluyor orta bölümünde diye ama her yer savaş sonrası gibi gözüküyor. Ya geçen sene falan ne güzel şeyler vardı. Şimdiden buruşmuş etmiş. Alakasız şeylere bakmaya başladım. Bunlar da tatlıymış. Mum.
Çanta buldum. Sanki şu güzel gibi. Bunu, bu modeli mi seversiniz? Bu mu? Bu mu? Karar veremedim. Sanki şu daha güzel. Şunu alalım. Başka renkleri de var da. Sanki bu daha her şeyle takabilirsiniz gibi. Simsiyah ışıktan grimsi gözüküyor. Şu ikisi alternatifimiz. Hangisini isterseniz bilemedim ya. Onu daha çok her şeyle giyersiniz. Bu daha trendi duruyor. Çantamızı hallettik. Son bir kırtasiye kaldı. Ona da gidelim. Güzel kalem alalım. Geçen sene de cici kalemi buradan <laughs> almıştık. Kırtasiye dediğim. Gene gezdiğim en iyisi şu Rotring. Şunu alabiliriz. Bir bakalım başka bir şey var mı? İzninizle bundan bir tane kendime alacağım. Gene bunlar daha iyi, klasik. Öbür kötü desenlilerdense bunlar daha güzel. Şundan alalım. Bu da tatlı ama fonksiyonel değil, incecik. Eksiğimiz var mı diye bakıyorum. Tamam. Biz bundan alalım. sıfır beş değil mi bu? sıfır beş. Bir tane de uç alalım. Evet, alacaklarımızı aldık. Bana ne oluyorsa sanki okula başlayacağım, yoruldum. dört beş saattir geziyorum. Artık evde görüşürüz. Şimdi eve geldim. Aslında ertesi gündeyiz. Aynı kıyafetleri giydim. Videonun devamlılığı bozulmasın diye çaktırmıyorsunuz. Sizler için aldığım ürünleri teker teker göstereceğim. Şöyle ağır bir poşetimiz var. Çok hışırdamadan mikrofona size. Ben bir bunları kucağıma alayım. Dedim ya kardeşimi okula hazırlıyormuşum gibi <laughs> öyle bir fotoğraf. Aslında çoğu ürünü seçerken sizlere gösterdim, vlogladım ama başka yerlere uğradım, eklentiler oldu. O yüzden aldıklarımı teker teker göstereceğim. Çok poşeti hışırdatmamak için bir kısmını kucağıma aldım. Teker teker göstereceğim. Temel ihtiyaçlar, Rotring'den bir tane lacivert tükenmez kalem aldım. Bir tane hala kullandığım marker kalemlerinden, kağıttan değil diğer yüzeylerden silinebilir. Her öğrencinin ihtiyacı, her evin <laughs> ihtiyacı. Bir tane marker kalem aldım. Faber-Castell'den organik bir pirit aldım ki kullanırken soluyup zehirlenmeyin. Küçük ahşap mandallar, ondan aldım size. Gene gezerken bunu farklı bir yerde aldım, vloglamamıştım. Ee, biraz daha küçük, biraz daha şık, öyle kocaman e, ilkokul kalem tıraşı gibi değil de normal bir Faber-Castell kalem tıraşı aldım. Şu kalem kutusunu çok beğendim ben. Eğer böyle bütün kalemlerinizi okulda yanınıza almıyorsanız günlük kullanmak için içine sığar diye düşünüyorum. Şöyle formu bozulmasın diye sünger koymuşlar.
Şöyle tatlı bir kalem kutusu aldım. Her öğrencinin ihtiyacı kırmızı, siyah, mavi, lacivert, e, tükenmez kalem yine Faber-Castell'den aldım. O fotokopilerin altı çizilecek. Üçlü böyle bir marker seti aldım. İhtiyacınız olur mu tam emin olamadım ama yani her öğrencide cetvel olmasının sakıncası yoktur. Gene her öğrencide olsun bir tane de bant aldım. Tipex sanırım lisede çok kullanma durumu olmuyor ama gene öğrencinin, her öğrencinin kitinde <laughs> olması gereken ürünlerden bir tane de Faber-Castell'in Pritt'ini aldım. Onun dışında şöyle iki tane planlayıcı aldım. Birinde böyle günlük saatler yazıyor. Bence bunu ders programınızı vesaire yazmak için mantıklı. Diğeri de post-itli gibi böyle kitap ayraçları da var. Kitaplara, defterlere, farklı bölümlere, ders çalışırken önemli yerleri bunlarla işaretleyebilirsiniz. Post-it gibi her yere yapıştırabileceğiniz için bir de bundan da almak istedim. Baby shower dosyalarımız var. İki tane şöyle şeffaf dosya aldım. Şöyle iki tane spiralli kareli defter aldım. Ortalama şöyle söyleyeyim size, dört orta kalınlığında gibi düşünebilirsiniz. Farklı derslerinizde kullanmanız için biraz daha profesyonel bir defter aldım. Ben üniversitedeyken her sene bir tane bunlardan alırdım. Kendinden ayraçları olduğu için ajanda gibi farklı dersleri tek defterde tutardım. Size de bir fikir, bunlara bakın derim. Şöyle bayağı kalın ve fiyatları da gerçekten uygundu böyle defterler için. Ama daha bitmedi. Şunu da çıkartalım. Görece daha şık kırtasiyeye gitmiştik. Oradan her öğrencinin bir tane böyle basmalı şık kalemi olsun isterim. O motive ediyor. Beni de ederdi. Rotring'in bu klasik sıfır beş basmalı kalemlerinden aldım. Bir de onun ucundan aldım. Şöyle bir spiralli küçük not defteri buldum. Daha şık gözüktüğü için bunu almayı tercih ettim. Kendinden içindeki yaprakların tırtığı var. Hani çekip koparabiliyorsunuz rahat. Böyle gündelik hızlı not tutmanız gerektiğinde vesaire. Bir tek kendime müsaadenizle şöyle bir planner aldım. Bu Keskin Color diye bir kırtasiye markası var ya, onunmuş. Günlere ayırmışlar. Ee, bilgisayarımın yanında bu tarzda plannerları seviyorum ben. Haftalık planlayıcı. Bundan aldım. Bu, bu tarafa gidiyor. Bunu videoda göstermedim sanırım alırken. Şık bir ajanda olsun bir de istedim koleksiyonda. Kendime de bir tane aldım, size de bir tane aldım. Şöyle lastiği var. Lastiğiyle açıyorsunuz. Bir de küçük kalem koyma yeri var. Ee, bu çizgili böyle kişisel bilgilerinizi falan başa girdiğiniz küçük çanta ajandası diyebiliriz. Siyahı ben kendime alıyorum. Griyi size bırakıyorum. Bir de siyah bir okul çantası aldım. Yukarıda gözü var.
Bayağı derinmiş ha. Ben küçük göz bekliyordum. Önde bir gözü var ve içinde bütün defterlerinizi koymanız için gözler var. Onun dışında burada içinde de gizli fileli gözü var. İşte paranızı vesaireyi koymak için. İçi de şöyle iki bölümlü. Şimdi bütün bu ürünleri bu güzel çantaya dolduracağım. Bir takipçime bu hediyeler umarım eğitim döneminde biraz motivasyon, biraz neşe, umut verir. Tek yapmanız gereken YouTube kanalıma abone olmak ve yorumlara yeni video istekleriniz olabilir, okul dönemiyle ilgili düşünceleriniz olabilir, Covid dönemiyle <laughs> ilgili içinizi boşaltmak, rahatlamak isterseniz herhangi bir yorum bırakmanız yeterli. Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Rahmetli anneannem beni okula gönderirken şey derdi. Nedir? Tam kelime neydi? Allah zihin açıklığı versin. Evet. Hepimize. <laughs> Sadece öğrencilere değil, hepimize bu dönemde versin. Sizleri çok seviyorum. Yeni eğitim döneminde başarılar diliyorum şimdiden. Diğer bütün açıklamada detayları, açıklayacağım tarihi vesaire görebileceksiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.